Evet arkadaşlar, yumurta sıkışması gördüğünüz gibi çok basit. Şuradan yumurtayı şöyle kavruyoruz. Hafif gerdiriyoruz. O yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi dışkılar çıkıyor. Yumurta yan döndüğü için çıkaramıyor. Şu an kuş kendi ıkınıyor zaten, yardım ediyor size. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tutuyorum. Çok basit. Tutuyorum. Şu an biraz gerdiriyorum. Evet. Yumurtayı dışarı aldık. Zarın içinde. Şu görmüş olduğunuz delik biraz sonra açılacak. Ve yumurta buradan çıkacak. Evet. Evet bakın. Yumurta gözüktü. Yavaş yavaş açılacak. Acele etmiyoruz. Çok da sert sıkmıyoruz. Normal bir şekilde sabit. Yumurtayı sıkmadan, eğer yumurtayı içinde kırılırsa kuş ölür. Kuşu güzel tutuyoruz. Yumurtayı da aynı şekilde acele etmeden o kendi çıkacak.